Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in yedinci haftasında Antalyaspor ile karşılaştı. Chobani Stadında oynanan maç saat yirmi sıfır sıfırda başladı. Mücadelede hakem Ali Yılmaz düdük çaldı. İlk on birler, Fenerbahçe, Ederson, Semedo, Skriniar, Oosterwolde, Brown, İsmail, Asensio, Nene, Kerem, Talisca, En-Nesyri. Antalyaspor, Cuesta, Paul, Soner, Bünyamin, Safuri, Abdülkadir, D Z Hikiya, Hasan Yakup, Van de Streek, Storm, Giannetti. T E D E S C O D A N iki değişiklik, Fenerbahçe'de teknik direktör Domenico Tedesco, UEFA Avrupa Ligi'nde son oynadıkları Dinamo Zagreb maçına göre ilk on birde iki değişikliğe gitti. Genç teknik adam, Chobani Stadında oynanan karşılaşmada, Dinamo Zagreb müsabakasında ilk on birde görevlendirdiği Sebastian Szymanski ile Çağlar Söyüncü'yü yedek soyundurdu. kırk yaşındaki çalıştırıcı, bu isimlerin yerine Dinamo Zagreb maçında cezası nedeniyle forma giyemeyen Anderson Talisca ile İsmail Yüksek'i ilk on birde görevlendirdi. Antalyaspor karşısında kalede yine Ederson'u oynatan Tedesco, savunma hattını Nelson Semedo, Milan Skriniar, Jayden Oosterwolde ve Archie Brown'dan oluşturdu. Orta alanda İsmail Yüksek ve Marco Asensio forma giyerken, hücum hattında Dorgeles Nene, Anderson Talisca ve Kerem Aktürkoğlu yer aldı. Tedesco, gol yollarında ise yine Youssef En-Nesyri'yi tercih etti. Fenerbahçe'de İrfan Can Eğribayat, Çağlar Söyüncü, Fred, Mert Müldür, Levent Mercan, Rodrigo Becao, İrfan Can Kahveci, Sebastian Szymanski, Oğuz Aydın ve Cenk Tosun ise kulübede forma bekledi. F R E D üst üste ikinci maçta da yedek, Fenerbahçe'nin Brezilyalı orta saha oyuncusu Fred Rodrigues, Antalyaspor müsabakasına da yedekler arasında başladı. Sarı lacivertli ekibe transfer olduğu iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört sezonundan itibaren takımın değişmezleri arasına giren otuz iki yaşındaki oyuncu, Dinamo Zagreb müsabakasının ardından Antalyaspor'a karşı da yedek soyundu. A S E N S I O yine orta alanda, Fenerbahçe'nin flash transferi Marco Asensio, Dinamo Zagreb müsabakasında olduğu gibi Antalyaspor maçına da orta alanda başladı.
Kariyeri boyunca hücum aksiyonlarıyla ön plana çıkan tecrübeli oyuncu, Dinamo Zagreb müsabakasında oyun kurucu pozisyonunda forma giymişti. Teknik direktör Tedesco, Asensio'yu Antalyaspor maçında da aynı pozisyonda görevlendirdi. E D S O N Y E T I Ş M E D I, Fenerbahçe'nin Meksikalı yeni transferi Edson Alvarez, Antalyaspor maçında kadroya alınmadı. Milli takımında yaşadığı sakatlık nedeniyle bir süredir takımdan ayrı kalan Edson, takımla çalışmalara başlamıştı. Tedesco, Edson'u Antalyaspor karşısında riske etmedi. F E N E R B A H Ç E D E beş eksik. Fenerbahçe, Antalyaspor karşısına beş oyuncusundan yoksun çıktı. Sarı lacivertlilerde Jhon Duran sakatlığı, Edson Alvarez ve Mert Hakan Yandaş hazır olmamaları nedeniyle kadroda yer almadı. Yiğit Efe Demir ve Bartu Elmaz ise teknik heyet kararıyla kadroda bulunmadı. Montella maçı takip etti. Fenerbahçe Antalyaspor müsabakasını, A Milli Takım Teknik Direktörü Vincenzo Montella da yerinde takip etti. Montella karşılaşmayı Daniel Russo ve Hakan Balta ile izledi. Güllü unutulmadı. Fenerbahçe Kulübü, Yalova'daki evinin terasından düşerek hayatını kaybeden Güllü adıyla tanınan şarkıcı Gültut'u unutmadı. Karşılaşmadan önce Güllü'nün şarkıları statta çalınırken, taraftarlar şarkılara eşlik etti. kırk iki inanılmaz bir pozisyon. Hızlı hücuma çıkan ve Fenerbahçe savunmasını az adamla yaklayan Antalyaspor'da Storm, ceza sahasına girdi ve vuruşunu yaptı. Açıyı kapatan Ederson'dan seken top, kaleye doğru yöneldi. O sırada hızla gelen Oosterwolde, Meşin yuvarlağı çizgi üzerinde kornere gönderdi. İlk yarı sona erdi, kırk altı ikinci devre başladı, kırk sekiz inanılmaz gol kaçtı. Antalyaspor savunmasının hatasının ardından ceza yayı önünde topla buluşan Nene'nin şutu kaleciden döndü. Dönen topu En-Nesyri tamamlamak istedi ancak kaleci Cuesta bir kez daha Meşin yuvarlağın gol olmasına izin vermedi. elli iki Fenerbahçe'de Oosterwolde, Ballet'e yaptığı müdahalenin ardından sarı kart gördü. elli beş Antalyaspor'da Ballet, Oosterwolde'ye yaptığı faul sonrası sarı kart gördü. altmış iki penaltı. Fenerbahçe penaltı kazandı. Antalyaspor savunmasından seken top sağ kanada açıldı. Meşin yuvarlağa kafasını sokmak isteyen Nene, rakibinin müdahalesiyle yerde kaldı. Hakem, penaltı noktasını gösterdi. altmış beş gol. Fenerbahçe bir ila sıfır önde. Topun başına geçen Anderson Talisca, Meşin yuvarlağı ve kaleciyi farklı köşelere göndererek takımını bir ila sıfır öne geçirdi.
doksan artı iki gol, Fenerbahçe farkı ikiye yükseltti. Sarı lacivertlilerin sol kanattan geliştirdiği atakta Burov'un ortasını kaleci elinden kaçırdı, arka direkteki S Z Szymanski kafasıyla tamamladı ve skor iki ila sıfıra geldi.